Bugün ilk, ilk konuğumuz Nöropsikiyatri İstanbul Beyin Hastanesi nöroloji uzmanı Profesör Doktor Sultan Tarlacı. Yaşlılık ve beyin ilişkisini konuşacağız bugün. Hoş geldiniz Sayın Tarlacı. Günaydın, nasılsınız?
Günaydın, iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş bulduk. Nasılsınız, siz iyi misiniz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. E, tabii öncelikle belki de yaşlılık sınırını çizmemiz gerekiyor. Tabii böyle bir e, sınır çizilebilirse. E, menopoz veya andropoz yaşlılık için bir sınır mıdır acaba? Bu sınır çizgisi mi çekilir yoksa yaşlılık hangi sınırda tanımlanır acaba?
Şimdi tabii altmış yetmiş yaşındaki kişilere sorarsanız akrabalarda da oluyor bazen. Soruyorsun, yaş kaç oldu diye <laughs> soruyorsun. Diyor ki ben otuzunda hissediyorum, kırkında hissediyorum. Bunu çevremizde görüyoruz yani.
<laughs> Evet.
E, fakat tabii biyolojik olarak bir canlılığımız var ve zaman içerisinde bir yıpranma ortaya çıkıyor yani biyolojik canlılığımızda ve düzeltme mekanizmaları biraz zayıflıyor.
Hı hı.
Yıpranmalar biriktikçe de yaşlanma ortaya çıkıyor. Genel olarak bakıldığı zaman tabii kadınlardaki işte menopoz yaşı ki Türkiye'de yaklaşık kırk sekiz ile elli iki yaş arasında ortalama ellilerde ortaya çıkıyor.
Evet.
Aa, kadınlarda, erkekler de yine benzer bir yaşta aslında bir andropoz diye bir e, hormonal değişim tablosu var. E, ama tabii gelişen e, imkanlarla tıbbın gelişmesi, beslenme kalitemizin artması, yaşam koşullarının iyileşmesi, hastalıkların daha iyi tedavi edilmesiyle ortalama yaş uzadı.
Hı hı.
Dolayısıyla elli, yani menopoz yaşını bir dönem, doğurganlık döneminin bitişi olarak görsek de aslında yaşlılık olarak kabul etmiyoruz. Çünkü yeni yaş ortalama şu an bugün doğan birisinin Türkiye'de beklenen yaşam süresi seksen dört yaş.
Evet.
Dolayısıyla şu an e, bakıldığı zaman aslında altmış ile altmış dokuz yaş genç yaşlılık, işte yetmiş yetmiş dokuz orta yaşlılık, artık seksenin üzerine yaşlı kabul ediyoruz. <clears throat> Yani e, diğerleri orta ve genç yaş olarak kabul etmek e, gerekiyor ki öyle bir sınıflama da var zaten.
Evet. Evet. Tabii baktığımız zaman menopoz ve andropoz sadece bedeni mi etkiliyor? Beyinde, e, biliş, özellikle bellek ve hafızada herhangi bir etkilenme oluyor mu? Bunun da yanıtları hep merak edilir çünkü.
Evet, şöyle bir durum var. Şimdi tabii e, menopoza girişle beraber kadınlarda belirgin bir östrojen eksikliği oluşuyor. Aslında östrojen sadece e, doğurganlıkla ilgili değil. Yani cildin parlak olmasını da sağlıyor, vücutta yağ birikmesini de sağlıyor ama aynı zamanda beyindeki sinir hücrelerimizde de bizim e, östrojenin etki ettiği, sinir hücreleri üzerine etki ettiği almaçlar var.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, mesela e, bu almaçlar östrojenle maruz kaldığı zaman sinir hücrelerinin yaşamda kalması, etraftaki diğer sinir hücreleriyle bağlantı sayısının artması çok daha mümkün oluyor. Ama östrojenin ya da menopoza girince bu cinsiyet hormonunun belirgin olarak azalması e, hızlıca bu yaptığı yararlı etkiyi hem fiziksel bedensel olarak kaldırıyor, işte kemik erimesi oluyor, cilt daha kırışık hale geliyor, cilt altı yağ dokusu azalıyor, cildin parlaklığı azalıyor ama aynı zamanda maalesef beyindeki parlaklığı da azaltıyor diyebilirim. E, bu nedenle mesela menopoza kadar, yani elli yaşlarına kadar e, kadınlarla erkekler arası mesela unutkanlık ya da toplumda Alzheimer artık bilinen bir hastalık sıklığı aynıyken menopozdan sonra kadınlarda erkeklere göre hızla artmaya başlıyor ve altmış altmış beş yaşlarında e, erkeklere göre iki kat daha sık unutkanlık ve Alzheimer ortaya çıkıyor. Sadece bu hormonun eksikliğinden kaynaklı ağırlıklı olarak. E, hatta hatta e, kadınlarda tabii en çok dikkat çekilen şey biliyorsunuz meme kanseridir. Alzheimer'ın artışı o yaşlarda meme kanserinin de iki katı üzerine çıkıyor. Sadece bu e, menopoza girmeyle kaybedilen östrojen eksikliğiyle. Ama tabii yaşlılık ya da Alzheimer herkeste olacak diye bir şey yok. Beyin de beden gibi e, bizim genel bir tanımımız var. Mozaik yaşlanır. Yani beden nasıl herkes aynı yaşlanmıyor. Bazılarının işte göz merceği kırk yaşında yaşlanır, katarakt olur, ameliyat olması gerekir. Bazı insanların seksen yaşında hala katarakt olmayabilir.
Hı hı.
Ya da işte erkekler prostat olur seksen yaşlarında yüzde altmış ama önemli bir kısmı da olmayabilir. Cilt herkeste kırışmayabilir. Kemik erimesi herkeste aynı eş yaşlarda oluşmayabilir.
Doğru.
Yani beden bizde mozaik dediğimiz bir yaşlanma biçimi gösterir. Yani organ ve dokular farklı farklı biyolojik yaşlanma belirtileri gösterirler. Beyin de aynı olur. Beyinde de yaşlanma her yerde aynı olmaz. Ee, mesela şakak bölgesi erken yaşlandığı zaman unutkanlıkla kendini gösterir. Ama beynin derinliklerinde yer alan bir bölge var. Harekette esneklik, harekette akışkanlık gibi e, işlevleri sağlıyor. Orası erken yaşlanınca e, Parkinson dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor maalesef. Yani beyin ve beden aslında mozaik yaşlanıyor. Bunu bu şekilde söylemek daha iyi, açı daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Hı hı. E, Sayın Tarlacı, öte yandan yaşlılık tek biçimli midir yoksa kendi içinde de yaş grupları var mı yaşlılık dediğimizde aşamaları var mı? E, belli bir yaşın üstünde de çünkü geçmişte belki bu kadar çok aşanlar yoktu ama artık yaş ortalaması da oldukça yükseldi ve yaşlılığın da sınıflandırılması bilişsel açıdan mümkün müdür?
Tabii yani sonuçta e, yaşlanmanın tarihine de ortalama yaşa bakıldığı zaman giderek toplumumuzun ve dünya toplumlarının ortalama yaşı yükseliyor. Yani yaşlı nüfus artıyor. Eskiden bize gösterilen şey vardı kitaplardaki nüfus piramidi, işte altta geniş ve genç nüfus, yukarıda e, daha yaşlı az nüfus.
Evet.
Ama Türkiye'de bu biliyorsunuz ters dönmeye başladı yavaş yavaş. Önümüzdeki otuz kırk yılda da tam tersi dönecek. Tıpkı Almanya gibi, tıpkı Japonya gibi e, yaşlı nüfus giderek artacak. Tabii bu ortalama yaş uzamasından kaynaklanıyor. Antik Mısır'da mesela ortalama yaş yirmi beş otuz, o bildiğimiz e, Mısır, Mısır firavunları, Tutankamon falan yirmi beş otuz yaşlarında vefat etmişti.
Hı hı.
Sebep bulaşıcı hastalıklar, tüberküloz, beslenme yetersizlikleri. E, orta çağa geldiğimiz zaman e, bulaşıcı hastalıklar ve hijyenin çok kötü olması, yaşam koşullarının çok kötü olması, e, veba gibi hastalıkların insanları erken yaşta öldürmesi, dizanteri, veba, tifo.
Evet.
Ortalama yaş orta çağda kırk falan, yani otuz beş kırk, yetmişi gören bilge, yani iyicene ermiş <laughs> kabul ediliyordu orta yaşın üzerini gören kişiler. Tabii iyi koşullarda yaşayanlar o yaşa ulaşıyordu. Ee, tabii yaşlanma evet değişiyor döneme göre ve giderek nüfusumuz yaşlanıyor. Ama burada önemli olan şey sanırım bir normal ve sağlıklı yaşlanma becerisi kazanmak ya da buna yönelik bir yaşam tarzı benimsemek. Ee, diğeri de bunun içerisinde ortaya çıkan demin söylediğim Parkinson hastalığı, Alzheimer bunaması gibi bunamalara neden olan anormal yaşlanma dediğimiz e, durumun ortaya çıkması. Esasında normal yaşlanma konusunda ya da yaşlanmayı yavaşlatma konusunda bir şeyler yapmak gerekiyor ya da yaşamımızda buna göre düzenlememiz gerekiyor.
Doğru. Bilim insanları da onun için uğraşıyor. Yaş ortalaması evet artıyor, yükseliyor ama öte yandan bu en verimli çağımızın, o dönemin yükseldiği anlamını taşımıyor. Yaşlılıktan ziyade daha çok otuz elli yaş aralığındaki o sağlık durumumuz, o bölgeyi daha da ilerletmeye çalışıyorlar aslında o yaş grubundaki zihindeliğimizi diyelim. Öyle zindelik ve sağlık tabii aynı zamanda.
Evet, evet, evet. Yani şöyle bir durum oluyor.
O esas sıkıntı.
Pardon, dinliyorum burada.
Buyurun, bitirdim. <laughs>
Hayır, o dediğiniz çok güzel bir nokta. otuz, otuz ile elli yaş arası. Yani şöyle bir şey oluyor. altmış yetmiş yaşından sonra e, zaten kazanımlarınız varsa onlarla devam ediyorsunuz yola ve bu kazanımları dediğiniz gibi otuz ile elli yaş arası kazanmak gerekiyor.
Evet.
Yani nedir? Yeni şeyler öğrenme becerisi kazanmak gerekiyor. Fiziksel egzersize önem verip vücudu sağlıklı tutmak gerekiyor. otuz ile elli yaş arası damar sertliğinin oluşmaya başladığı bir yaş ve şunu kesin olarak söyleyebilirim. İnsanlar aynaya bakıp ben yaşlandım mı diye e, tahmin yürütüyorlar ya da karşıdan bakıp sen çok yaşlanmışsın, sen çok genç görünüyorsun diyorlar ama tıp açısından bakıldığı zaman aslında yaşlanmanın göstergesi ya da yaşlanmayı gösteren imle, im, im şudur, damar sağlığı. Yani damarınız ne kadar gençse o kadar sizin genç olduğunuzu söyler. Tabii bunu dışarıdan göremezsiniz ama dolaylı olarak görebilirsiniz.
Tabii.
E, o damar sağlığının da e, en iyi korunduğu yaş otuz ile elli yaş arası. Aa, oradaki yatırım bedene ve ruhsal, fiziksel, sosyal yatırım, yani bedensel, fiziksel ve sosyal. Yani ben sadece iyi besleneyim de altmış yetmiş seksende çok iyi olayım demek yanlış.
Hı hı.
Ruhsal olarak da esenlik içinde olmanız lazım. Sosyal olarak da esenlik içinde ve ilişkilerinizin iyi olması gerekiyor ki altmış yetmişte yaptığınız bu yatırımın karşılığını e, fiziksel, ruhsal ve sosyal olarak görebilelim.
Doğru. Evet.
E, mesela bu e, toplumda biliyorsunuz fiziksel, evet yani çok fazla bir şey var biliyorsunuz. Biliyoruz, sağlıklı beslenelim, şunu şu kadar yiyelim, üç tane keten tohumu yiyelim, kaynatalım. Evet, bunlar önemli ama olaya bütün olarak bakmak gerekiyor. Yani ruhsal, fiziksel ve e, sosyal ilişkiler açısından bakmak gerekiyor. Sonsuz bir yaşam söz konusu değil. Bunu kesin kabul etmemiz gerekiyor. E, ama yaşayacağımız süre içerisinde de yaşlılığa hazırlıklı olmak için e, erken yaşlarda dediğimiz otuz ile elli yaş arası özellikle yeni şeyler öğrenmeye açık olmak, hobiler, dış dünyaya ilgi göstermek, e, sanat, e, müzik aletleri, yeni bir dil öğrenme, sosyal ilişkileri güçlü kılma şeklinde e, yatırım yapmamız gerekiyor. Ama tabii ki fiziksel olarak da bizim Anadolu'nun geleneksel Ege Akdeniz diyeti mesela uzun yaşamanın sırrıdır. Yani bizim Ege Akdeniz diyeti. Bol balık, bol deniz ürünü, bol yeşil, bol zeytinyağı, bol tohumlar.
Hı hı.
Bunlar bizim diyetimiz. Yani birçok Avrupa'da çıkan yayınlarda ya da Amerika'da yapılan <laughs> yayınlarda Alzheimer'ı ya da yaşlanmayı, damar sağlığını bunların iyileştirdiği gösterilmiş. Ya bu arada şunu da belki çok tartışılıyor biliyorsunuz, emeklilik şu dönemde değişik sebeplerle. Yani bizim gördüğümüz şudur: emeklilik, eğer emeklilik öncesi aktiviteye yoğun olarak aynı şekilde devam edemiyorsanız o hıza kesinlikle çok ciddi bir düşüşe neden oluyor.
Hı hı.
Yani bir hafıza giderek bir iki sene sonra bozuluyor, sosyal ilişkiler azaldığı için bir kopma ve eksiklik ortaya çıkıyor. Çünkü çalışırken ister istemez bir aktivite, bir koşuşturma, problem çözme, sorunlarla yüzleşme, belli saatlerde kalkıp işinize gitme gibi bir aktiviteniz oluyor. Bazı kişiler bunu devam ettiremediği zaman maalesef arkasından emeklilikle beraber bir yıkım ya da zihinsel, sosyal bir yıkım ortaya çıkabiliyor.
Doğru. Ve tabii e, Sayın Tarlacı, işitme, görme azalması, unutkanlık da yine yaşlılık için kritik e, başlama eşikleri olarak nitelendirilir. E, bunlar tabii kişiden kişiye e, değişmekle birlikte beyin e, yaşlılığı da e, diyebilir miyiz bu durum için acaba? Çünkü beyindeki yaşlılık çok daha farklı ve e, sosyal iletişim becerileri başta olmak üzere sadece fiziksel sağlığımızı değil aslında birçok e, yeteneğimizi de etkiliyor.
Tabii yani sonuçta e, maalesef yaşlanmanın önüne geçemiyoruz. Onun hızını yavaşlatabiliyoruz ve yaşlanmayla birlikte olabilecek kayıplarımızı ya da eksikliklerimizi minimize edip kaliteli yaşam sürdürmek için çabalıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu gözle bakmak lazım. Yani sonsuz bir ömür olarak değil de yaşlılığı kaliteli geçirme yönüne bakmak lazım. Ama şunu da söylemek lazım. <clears throat> Evet, bazen kırk kırk beş yaşlarında hepimizin bir gözlüğe ihtiyacı olmaya başlıyor.
Hı hı.
elli altmış yaşlarında işitme azalıyor. Artık daha yüksek sesle televizyon dinliyoruz, radyo dinliyoruz ve e, ya da işitme cihazı gerekiyor. Cildimiz kırışıyor. Ama bütün bunlar tabii olumsuz gibi gözükse de aslında yaşlılık iyi yönleri de var. Yani yaşlılık evet olumsuz olabiliyor bazen fiziksel olarak ama bu otuzla elli yaş arasında ya da altmışa giderken yatırım yaptığımız zaman demin dediğim bedensel, fiziksel, ruhsal ve sosyal yaşlılık aslında bir bilgelik dönemine dönebiliyor. Bir esneklik dönemine, bir pozitiflik dönemine dönebiliyor.
Evet.
Yaşlı insanlar biliyorsunuz duygusal olarak daha stabildirler. Onun için gençlere mantıklı, akıllı çözüm yolları sunarlar. Tabii gençler yaşları gereği duygusal etkilerden pek dikkate almazlar. O zaman da kuşak çatışmaları çıkar. Yani yaşlılık aslında bu dinginlik ve duygusal stabiliteden dolayı yani ayakkabının görüntüsüne değil de rahatlığına bakıldığı bir dönemdir. Bu da aslında bir e, nedir? E, olgunluk döneminin bir göstergesi. E, yine birçok çalışmada aslında yaşlıların bu duygusal stabiliteden dolayı daha mutlu oldukları gösterilmiş. Ve yaşlılık aynı zamanda kristalize bir zeka ve yaşanmışlık ve deneyimlerin bir e, taşındığı süreçtir. Dolayısıyla bu yönüyle bakıldığı zaman e, yaşlılarımızdan ya da büyüklerimizden her zaman yararlanmak için bir e, imkan kollamalıyız karar verme süreçlerinde gençlerin. Yani yaşlıdır, bilmez, benim kuşağım değildir, bilmez değil. Onların bilgeliğinden, esnekliğinden ve pozitifliğinden ve duygusal stabil olmaları, yani duygulara göre karar vermeyip mantıksal, akılsal, deneyimsel karar vermeleri becerilerinden yararlanmak gerekiyor.
Doğru.
Evet, gençlikte enerji var ama yaşlılıkta da altmış yetmiş yaşından sonra bilgelik var. Bunu bu şekilde düşünmek lazım. Çünkü ister istemez yaşanmışlık, zaman, bedeninizi etki etse de zihinsel olarak biriktirdiğiniz anılar ve deneyimler var. Onları da problem çözme becerisi olarak akışkan bir zeka ya da Bir, kristalize bir zekayla yaşlılar kullanır ve onları dediğim gibi bir kenarda bırakmamak, onlara değer verip e, bir e, zor süreçlerde e, bir büyük olarak danışabilir durumda e, görmek lazım. Evet, bunu unutmamamız lazım diye düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Hep olumsuzdan bahsettik ya, yaşlılıkta şöyle oluyor, böyle yaşlanılıyor ama e, böyle bir yönü de var yaşlılığın, güzel tarafları da var.
Evet. Doğru. Evet. İşte az önce de ifade ettiğimiz gibi bilim insanlarının o otuz elli yaş arasındaki dönemi stabil, e, tutmaya çalışmaları gerçekten, e, çok, e, o başarılı olacaksa insanlığın da belki kaderini değiştirebilir. Çünkü en verimli çağlar her noktada hem fiziksel hem de beyin olarak, e, o çağlar. Yaşlılıkta da dediğiniz gibi biraz da o bilgelik var. E, geçmişten gelen bir deneyim de söz konusu. E, dileriz ki tabii sağlıklı, mutlu bir, e, nesil olsun yaşlılarımızla da birlikte, e, yaş ortalamasının sağlıklı bir şekilde artmasını, e, temenni edelim. E, çünkü sağlıklı olmak da, e, gerekiyor. E, sağlıklı yaşlanmak çok önemli. E, bu nedenle sağlıklı yaşlanma demişken, e, özellikle yaşla birlikte ortaya çıkabilecek bazı, e, yaşla birlikte eğilimli hastalıklar olabiliyor kişilere göre. E, bu hastalıklar hangileri acaba? Beyin hastalıkları en çok ve bunları değiştirme şansımız var mı acaba? Ya da daha, e, doğru bir şekilde tedavi etme ya da zamana yayma şansımız var mıdır acaba Sayın Tarlacı?
Evet, şöyle tabii güzel bir noktaya değindiniz. Yani yaşla birlikte tabii maalesef bedenimizde yıpranmalar birikiyor. Yani beden aslında sürekli bir yıpranma ve yeniden yapılanma içerisinde.
Hı hı. Evet.
Erken yaşlarda bu yeniden yapılanma konusunda vücudumuz çok becerikli. Fakat zaman içerisinde yıpranmalar birikir, birikir, birikir ve yeniden onu düzeltme, rejenere etme, restore etme dediğimiz şey daha yavaş kalır ve yaşlı belirtiler ortaya çıkar. Günümüzde mesela bakıldığı zaman en sık ölüm nedenleri kanser, kalp damar hastalıkları, kalp krizi ve beyin damar hastalıkları. Yani bu şu anda mesela önümüzdeki süreç içerisinde Allah herkese uzun ömür versin ama hep yani yüzde doksanımız bu iki hastalıktan birisinden vefat edeceğiz. Dolayısıyla kanser gibi hastalıkları oluşturan süreçler işte birçok sebep var. Onlara tabii girmek uzun sürer ama beyin açısından bakıldığı zaman beyin damar hastalıkları, yani beyinde damar tıkanması en sık gördüğümüz sorunlardan bir tanesi. Yaşla birlikte riskin artması dolayısıyla özellikle şeker, tansiyonu kötü olan kişilerde. Ama onun dışında yaşla birlikte ortaya çıkan Alzheimer hastalığı, Alzheimer bunaması dediğimiz bir durum var ya da unutkanlık hastalığı var. Bu da geniş bir çerçeve. Onun dışında yaşla birlikte ortaya çıkan Parkinson dediğimiz bir hastalık var.
Ee, yani yaş e, tabii bedeni ve beyni de yaşlandırdığı için farklı şekillerde bir dizi hastalıkların olma olasılığını doğal olarak arttırıyor. Fakat burada demin de söylediğim esas şey şudur. Bütün dokular, bütün organlar damarlar ve kılcal damarlarla beslenir. Damar sağlığımız bizim e, yaş, biyolojik yaşımızı gösterir. Onu da genç tutmanın yolu e, Ege Akdeniz diyeti, sigara ve alkolden yüksek dozlardan özellikle uzak durmak, efendime söyleyeyim fiziksel egzersiz yapmak ve kaloriyi kısıtlamak. Yani aşırı karbonhidrat, aşırı tatlı şekerlilerden biraz uzak durmak ve azaltmak.
Hı hı.
Ee, ondan sonrası biyolojik verilmişlik, yani genetik olarak, ama kendimize düşeni de bu şekilde yapmak gerekiyor. En azından bu hastalıklar ortaya çıkınca ileride dediğim yaşlılık hastalıkları, kendimize iyi bakmışsak ileride yıkıcı etkileri çok daha az olur. Onlardan etkilenmemiz çok daha az olur. Ve daha bir hastalığı yönetebilir durumda yaşlılık durumun, yaşlı hastalıkla beraber yaşamayı öğrenebiliriz ve yönetebiliriz diye düşünüyorum ileri yaşlarda.
Evet. E, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için Sayın e, Sultan Tarlacı. Son olarak özellikle ek- eklemek istediğiniz yaşlılarımıza bir tavsiyeniz ya da uyarınız var mı? Sağlıklı yaşlanmak, e, beyin sağlığı da açısından hepsiyle birlikte gözettiğimizde.
Benim yaşlılar, yaşlılar zaten yaşanmış deneyimleriyle köşede duruyorlar. Türkiye'deki benim gördüğüm en, en, en büyük sorun bu Giray Bey. Yani yaşlıları ya da altmış yetmiş yaşın üzerindeki teyzeleri, nineleri, kayınvalideleri, kayınpederleri bir köşede asla bırakmayalım. Onlara günlük yaşam işine katmaya çalışalım.
Hı hı.
Çünkü yalnızlık ve bir kenarda kalmışlık kesinlikle hem fiziksel hem ruhsal hem sosyal eksikliğe neden oluyor ve beyin uyarılmıyor. Uyarılmayınca da hızlı unutkanlık ortaya çıkıyor. Ee, günlük yaşam işlerine katmaya, onlarla onları dikkate almaya, onların fikirlerini almak için onlara danışmayı mutlaka bir e, şey, bizim geleneğimizde de var biliyorsunuz bunlar.
Evet.
Ama giderek azalıyor. Onlara bir değer olarak bakıp mutlaka onların fikirlerini alalım ama günlük yaşamada onları katalım. Bir köşede bırakmayalım onları. E, gençlere bunu tavsiye etmek daha uygun olabilir. Yaşlılar zaten yaşanmışlıklarıyla birçok e, deneyim kazandıkları için onlara verebileceğimiz bir tavsiye yok ama şu olabilir. Bir kenarda bırakılıyorsalar mutlaka katılımlarını arttırsınlar. Günlük yaşam işlerine, sosyal hayata asla bir kenarda yalnız kalmasınlar. Çünkü bu yıkımı arttırıyor.
Doğru.
Unutkanlığı hızlandırıyor.
Evet. Bunu da belirtmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, katkılarınızdan dolayı e, kolaylıklar ve başarılar.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum güzel sorular. Hoşça kalın.
E, Profesör Doktor e, Profesör Doktor Sultan Tarlacı bizlerleydi. Yaşlılık ve beyin ilişkisini konuştuk. Kendisine teşekkür ediyoruz.